Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Iconic Moment top açılımı yapacağız. Bildiğiniz üzere bugün Neymar'ın ikon kartı geldi. Onun için hesabımızda 695 MyClub parası var. Ne yaptım ettim 5 MyClub bulamadım. Şimdi geçelim top açmaya. Paramız az. İnşallah erken düşüreceğiz. Şöyle daha fazla diyelim. Neymar'a baksak. Şöyle şöyle 3 iptal. Bir de şöyle 3 iptal yapalım. Sonra geri diyelim. Böyle 3 iptal. Bir de şöyle. Şimdi anlaş diyelim. Ay. Kalbim çıkıyordu, bir an ikon geldi sandım. Vallahi bir an ikon geldi sandım ya. Tüh. Ama kastı ya ekran. Şöyle ileri diyelim. Ulan Konami ya. Ekran kastı. Şu taktiği bir daha deneyeceğim. Çünkü ben bu taktikle biliyorsunuz 2 hafta önce yine Barcelona ikonu gelmişti. Orada da yanlış hatırlamıyorsam Iniesta vardı. Diğer gelen ikonları tam hatırlamıyorum. Ha, Cruyff vardı bir de. Iniesta, Cruyff, Romario vardı. Ben orada as hesabımda da bir taktik yaptım. Son topta Iniesta çıkmıştı. Başka bir hesapta yine aynı taktiği yaptım. Orada da ilk topta Iniesta çıkmıştı. Bu sefer aynı taktiği şimdi de Neymar'da deniyorum. Şöyle biraz onu deneyeceğim. Sonra başka şeyler deneyeceğiz. İnşallah buluruz. Gelmedi. Griezmann geldi. İleri diyelim. Evet, para azalıyor. Ya geleceğinden zaten emin değilim de. Bizimki bir umut. Böyle yapalım. Neymar'a girelim. Geri diyelim. Şöyle Kluivert, Patrick Kluivert'a bakalım. Zaten ikon ekranı yansa bize Rivaldo gelir. Yani gökten ikon yağsa bize anca Park Ji-sung gelir gibi bir şey. Evet, iptal diyelim. Bu sefer üçüne bakıp aynı taktiği deneyeceğim.
Bu arada çekiliş devam ediyor. Çekilişe katılıp da abone olmayanlar var. Onlar da abone olsun diyelim. Şöyle geçek. Silelim şu adamı. Serbest bırak. İleri. Şöyle bir altın top açacağım. İki de gümüş top açalım. Geç. Sileriz zaten. Acelesi yok. Şöyle silver ball açalım iki tane de. Bir tane daha açalım. Hani araya sıkıştıralım. Konami belki der hep bu çocuğa gümüş vermişiz. Şimdi ikon verelim. Şöyle geç. Şöyle girelim. Daha fazla diyelim. Şöyle. Bir tane Face grubunda görmüştüm. Neymar'ın içine 7 kez girin diyordu. 2 3 4 5 6 7. Evet, bugün sayı saymayı öğrendik. Burada 3 iptal yapın diyordu sanırım. Bir de dışarıda 3 iptal yapıp anlaşın yazıyordu diye hatırlıyorum. Şöyle denedik. Geldi. Vallahi da geldi, billahi da geldi. Aa, Neymar Junior oley. Hadi oğlum. Geldi. Taktik tuttu. Allah'ım Rivaldo gelmesin. Vallahi çıldırırım. Kluivert'ı da istemiyorum. Dördüncü topta geldi. Yok, ben bakamayacağım buna. Ben görmeyeceğim sadece. Ya da bakayım ya. Uf. Esmer gelirse, siyahi gelirse Kluivert. Gerçi Rivaldo da esmer, Neymar da esmer. Ayaklarını da hatırlamıyorum. Oğlum. Olabilir. Rivaldo mu bu? Allah belanı versin Konami ya. Al Rivaldo'yu bir yerine. Yazıktır ya, şuna bak. Al Rivaldo'yu kullan şimdi. Şuna bakın ya. İleri diyelim. Daha açmayacağım. Büyük ihtimal. Ya her şey tuttu. Teni de tuttu.
Oğlum hiç olmazsa Kluivert'ı verseydin ya. Ben ne yapayım bu adamı şimdi? İmzalama tarihi diyelim. Rivaldo. Bu adam oynatmayacağım. Bir dakika bakalım bir özelliklerine. En çok da bu adam ben formunu merak ediyorum. Lan satıyorduk adamı ya, dur. Şöyle. Top kontrol 99. Sürme 96. Sıkı top tutma 95. Ve formu 7 güzelmiş. Şöyle özelliklerine bakalım. Klasik 10 numara diyor. Klasik 10 numara. Benim bildiğim geriye gelen, yani geriye geliyor genellikle. Hatta yanlış hatırlamıyorsam şöyle ikon Messi'ye bakalım. Yani onun özelliklerine. Onda da öyleydi diye biliyorum. Şöyle. Yok, o yaratıcı oyun kurucuymuş. Yani şimdilik duracağım çünkü iki top var, iki top da vermeyecek. Bunu çok iyi biliyorum. İstediğimi yapayım. Şimdi maç yapacağım. Bu hafta yani yarın gelecek Cuma günü 2. Pazartesi 2 etti 4. Arada günlük girişlerle zaten 5 top oradan olur. 2 de böyle 7 topluk bir top açılım daha yapacağız. Yine gelmez. Ama zaten videoda dedim ben. Gelse Rivaldo gelir dedik. Gökten ikon yağsa bize Park Ji-sung gelir zaten. Hani daha fazla bir şey demek istemiyorum. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.